Merhaba arkadaşlar, yeni bir gün ile yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün ne videosu geliyor? Gene komik videolar part beş geliyor. Ben bu videoları çekerken çok eğleniyorum. Bilmiyorum siz eğleniyor musunuz, eğlenmiyor musunuz? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videoya girmeden önce küçük hatırlatmamı yapayım. Kanala hala abone olmayan varsa aranızda kanala bir abone olup kanal bildirim seslerini muhakkak açıp videoya like atıp altına da bol bol yorum bırakırsanız çok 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 mutlu olurum. Ne yapalım o zaman? Hadi komik videolar part beşe geçelim bakalım.
Burayı biraz şey yap. Çıkar çıkar. Kuru kuru kuru. Burayı biraz şey yap. Çıkar çıkar.
Merhaba arkadaşlar. Beslenme çantası hazırlıyoruz.
Teneffüste bunun üstüne bir uzun parlament yakar artık.
Çantamızın içine şırdan, kelle paça,
Allah sınıf arkadaşlarına merhamet etsin, çünkü o etmeyecek.
soğan, soğansız olmazdı tabi.
Soğanı soysaydın bari ama.
Meyve olarak portakal,
Çok hafif olmuş yemek, kuzu tandır yapsaydınız.
bir de suyuna bansın diye ekmek.
Çocuk Kara Ambar Kamyoncular Derneği'nde mi okuyor?
Evet, çantamız hazır.
Ay.
Açlık oyunları. Zombi istilası.
Oğlum ya. <laughs> Zombi istilası.
Bizimki daha samimi.
Evet, bizimki daha samimi.
Yalanı doğrudan daha iyi konuşan abim.
Ben de müsait değilim. Oo, Kim? Milletvekili.
Oo milletvekili, mahalleden arkadaşı.
Alo. Buyurun.
Bir gün doğru söyleyecek diye ödüm kopuyor.
Cehenneme gitmemek için hangi günahını reddederdin?
Cennete e, gitmemek için
Cehenneme.
Cennet.
Allah bize cenneti nasip etme. E, Allah bize cennetin kapısını nasip etsin. Allah bize cehennemin kapısını nasip etmesin.
Hı hı.
E, mesela Muş'tan biraz bahsedeceğim size. Muş'ta da şu an kar var. Bildiğin gibi şu an Antalya görüyorsun. E, de- deniz çok güzel.
Ne ara konu oralara geçti.
Gördüğün gibi masmavi deniz.
Hı hı.
Evet.
E, ondan sonra
Şimdi cehennemden nasıl Muş'a geldin?
e, ce- cehennemde değil.
Yok yok, ben sana cehennemi sordum, onu diyorum.
İnsan insan ol, insan olarak dünyaya geldim. E, çok e, bazı insanlar var iş bulamıyor, işsizdir, parasızdır. E, nasıl söyleyeyim? Muş'ta da şu an biraz Muş'un dağları da kar gelmiş. Sonuçta benim niyetim evlenmekti, paramı toplamak için evlenmekti. Maalesef burada kimse, Antalya'yı çok sevdim. Kimse beni işe almadı.
Bu Antalya'ya geçtim Muş'tan.
Recep Tayyip Erdoğan bizi parasız, işsiz bıraktı.
Çuvaldaki veterinere geldiğine şükrediyor. Fakirin yüzü güler mi sesi bile çıkmıyor. Kadersiz Nurten. Kedide olsan kaderin olacak.
Ee, en iyi dondurma. Ee, travesti.
Twister yanlış. Travesti doğru.
En iyi dondurma. Travesti.
İngilizce sınavında ben. Abi sayende bildiğim dondurma markalarını unuttum.
Nuh, Nuber. Nuber. Filiglo. Filiglo bonbon. Dondurma.
Alo.
Efendim buyurun beyefendi.
Orası neresi?
Yıldız Güzellik Salonu.
Ben de kıllarımı almak istiyorum, tüylerimi.
Beyefendi hangi bölge?
Şanlıurfa Viranşehir bölgesi. Alo.
Hamsili pideler hazır. Karadeniz, insanı mert, havası sert, mutfağı dert a**ına koyayım. Hamsiyi rahat bırakın abi. Bir deniz canlısının psikolojisiyle, haysiyetiyle bu kadar oynanmaz. Şu hamsiyi bilmedikleri kaldı a**ına koyayım. Hamsili pideler hazır.
Alo, Serçava Çidik ya. I am from Turkish. I am from Turkish. No, no. Yes brother, Dubai Cup. Yoruldum. Dubai Cup'tu, yes.
En büyük gemisi dediği gibi Titanic.
Onunla bir bağlantın var mı?
Titanic'in filmi ben yönetiyordum.
Sen yönetiyordun.
Evet, yönetmenliği bende. Gemi denizin ortasına geldi.
Hmm.
Bak o sahneyi ben hayatta kaçırmadım. Gemi sallandığı an, hani gemi ortadan ikiye bölünüyor ya.
Hı hı.
Orada biz çok insan kaybettik.
Titanic'te.
Yaşamış gibi anlatıyor bu arada.
Tam dört bin sekiz yüz bin kişi taktı. Evet.
Kaç kişi kurtuldunuz abi Titanic'te?
Baba şimdi bak, Şunu gemi düşün.
Sen gemide miydin bu arada Titanic'te?
Gemi şöyle ikiye bölündü. Bu taraf suya battı, bu taraf suyun üstünde.
O taraftakiler kurtuldu mu?
Bu Bu taraftakiler komple kurtuldu, yalnız bu taraftakiler battı.
Fenerbahçe en son şampiyon olduğunda dünya nasıl bir yerdi? Döner ayran iki liraydı. Ahmet Davutoğlu Dışişleri Bakanıydı. Tarık Mengüç kırk iki yaşındaydı.
Bu ne alaka?
Ekmek yetmiş beş kuruştu. Bitcoin beş yüz yirmi altı dolardı. Konferans Ligi henüz yoktu.
O doğru bu arada.
Ülkede Suriyeli mülteciler yoktu. Asgari ücret sekiz yüz kırk altı Türk lirasıydı. Başakşehir diye bir takım yoktu. Messi Barcelona'da, Ronaldo ise Real Madrid'de oynuyordu.
Çocuk neye uğradığına şaşırdı. Sonraki hareketini asla belli etme.
Ulan ben de korktum. Ben de korktum.
Kardeş hasta mısın? Korku, endişe, çaresizlik.
Gerçeklik algımı kaybettim.
Bayrak sıralaması ülkelerin.
Ülke sıralama yanlış, Türkiye şehir sıralama doğru.
Bu adam değil mi? Bak.
Suriye.
Filistin yanlış, Suriye doğru.
Dört.
Sıralama da yanlış yalnız.
Ee, Amerika.
Japonya yanlış, Amerika doğru.
Amerika güzeldir ha. Beş.
beş diyor, yediye koyuyor.
İtalya.
İtalya yanlış, İtalya doğru.
İtalya.
Dört. İstanbul.
Amerika yanlış, İstanbul doğru. Buz İstanbul doğru.
İstanbul.
Altı.
Sayılar bile yanlış.
Belçika yedi.
Videoda doğru olan tek şey arkadaki elektrik direği.
Beş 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 kusura bakmayın.
Dikkatli bakıyor bir de biliyor gibi.
Doğru info yok.
Suriye.
İki tane Suriye çıktı. Mısır ve Filistin yanlış, Suriye doğru.
Dört. Ankara
Salla kazan. İtalya yanlış, Ankara doğru.
dört. Ankara on on. Türkiye bir.
İyi Türkiye'yi biliyor en azından.
Abi bir tanesini yanlış söyledin, düzeltir misin?
Orası neresi lan? Mardin yok mu lan? Mardin değil bu Mardin.
B R Mardin B R.
Neyse. Bunu ikiye koyalım. Bu bunun bayrağı. Belçika.
Belçika'nın üç bayrağı var. Her hafta birini kullanıyor.
Sekiz.
Gerçeklik algımı
Oğlum ya. Evet, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Tekrar hatırlatmamı yapayım. Videoyu sevdiyseniz, beğendiyseniz bir like atıp altına da bol bol yorum bırakırsanız çok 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 mutlu olurum. Bu arada kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kanal bildirim seslerini burayı parantez içinde söylüyorum. Açmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.